Değerli basın mensupları, Kapıköy e, sınır kapısındayız. E, Sizler de tanık oldunuz, herhangi bir hareketlik yok. E, Gümrük yetkilileriyle görüştük. E, Odalar Borsalar Birliği'nin yetkilileri var burada, yine onlarla görüştük. E, Buraya e, hareketliliğin olmaması e, İran tarafından kaynaklandığını ve İran'ın göndermediğini ifade ettiler. E, gerekçe olarak da pandemiyi e, gösterdiklerini ifade ettiler. E, pandeminin e, yaygın olması dolayısıyla e, güvenlik açısından e, İranlıların Türkiye'ye gelmesinin uygun olmadığını e, bizim yetkililere ifade etmişler. Tabii gerçek nedir? E, biz e, söylenenlere itibar etmek zorundayız. Bunlar kamu görevlileri. Kendilerine ayrıca e, Afgan mültecilerin veya göçmenlerin veya sığınmacıların veya turistlerin gelip gelmediğini de sordum. E, buradan e, e, Türkiye'de bizim karşılaştığımız tablonun burada yaşanmadığını, buradan geçen herkesin e, pasaport kontrolünden geçtiğini, e, dolayısıyla e, e, yoğun olarak kitleler halinde Afganların e, sınır kapısını kullanmadıklarını ifade ettiler. Peki e, sınır karakolları var mı dedim. İki tepede sınır karakollarını gösterdiler. E, karakollar arasında e, güvenlik kameralarının olduğunu da ifade ettiler. Şimdi merak ettiğim nokta şu. Sayın Erdoğan sınırlarımız için yol geçen hanı değildir demişti. Güzel. Hiçbir sınır, hiç, hiçbir ülke kendi sınırlarının yol geçen hanı olmasını istemez. Peki ben merak ediyorum, bir milyona yakın Afgan göçmen hangi sınır kapısından geçerek geldiler Türkiye'ye? Karakollar birbirini görüyorsa, yani kameralar birbirini görüyorsa, bütün sınır boyunca bir milyona yakın Afgan nasıl geldi, nasıl geçti, hangi araçlarla geldiler? Artı iki bin dört yüz kilometrelik Afgan, e, İran sınırını nasıl geçtiler? E, bunu da bilmiyoruz. Dolayısıyla bu konuda bizi aldığımız bütün bilgiler Amerika Birleşik Devletleri yetkililerinin yaptıkları açıklamalardan biz bunları öğreniyoruz. E, Afgan Türkiye'ye geldiğini, Türkiye'de konuşlanacağını, burada tutulacağını, belli bir hükümet yetkilileriyle görüştüklerini, e, görüşmelerin gizli tutulduğunu, bütün bu ayrıntıları verdiler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sığınmacı kampı değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sığınmacıların deposu haline getirilemez. Eğer buraya birileri gelecekse mutlaka bunların yasal yollardan gelmesi lazım, gümrük kapılarından geçmesi lazım. Öyle anlaşılıyor ki e, hükümet Amerika ile yapmış olduğu gizli anlaşmalar dolayısıyla e, sığınmacıları başka yollardan, başka yöntemlerle Türkiye'ye getirmektedir. E, ve Türkiye'ye gelenler e, genç insanlar, e, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş yaşında insanlar, yanlarında kadın yok, yanlarında yaşlılar yok. Dolayısıyla bunlar birer sığınmacı olmanın ötesinde başka amaçlarla Türkiye'ye geldiklerini e, biz görüyoruz, öyle anlıyoruz ve bunun ön, önle, önlenmesi lazım. Şöyle bir garip tabloyla karşı karşıyayız, onu da ifade etmek isterim. Garip tablo şu, e, Oradaki genç Afganlar e, hayatlarını kurtarmak için veya başka gerekçelerle Türkiye'ye geliyorlar. Ama bizim genç insanlarımız asker olarak Afganistan'a gidiyorlar. Onlar buraya yaşamak için geliyorlar. Bizim askerlerimiz de oraya ölmek için gidiyor. Ya böyle garip bir tablo olabilir mi? Bunun bir mantığı olabilir mi? Bu konuda yetkililerin çıkıp açıklama yapması lazım. Açık ve net bunu ifade ediyorum. Sınırdan geçecek her kişiyi saptamak mümkün. Mümkün. Kameralarla bunu saptamak mümkün. Bir kişiyi bile saptamak mümkünken binlerce kişi nasıl geçiyor da ve kimse görmüyor? Sınırlarımız yol geçen hanı değilse nasıl oluyor da bunlar yol geçen hanı oluyor? Siyasi irade buna izin vermediği takdirde böyle bir tabloyla bizim karşılaşmamız mümkün değil. Demek ki siyasi irade buna izin veriyor. Nedeni de para. Amerikalılar para verecek ve biz de binlerce Afgan, yüz binlerce Afganı, Afganlıyı kendi topraklarımızda barındıracağız, koruyacağız. Ya işsiz geziyor gençlerimiz ve gençlerimiz Afganistan'a ölmek için gidecekler. Akılın, mantığın alacağı bir şey değil. Bunu bütün vatandaşlarımın, sevgili halkımın bilmesini isterim. Bu tablo bizim için hoş bir tablo değil ve gelecek açısından da parlak bir tablo değil. Teşekkür ederim arkadaşlar.